Atiba. Atiba Hutchinson. Ayakta kaldı. Atiba verdi pasını. Kerim. Kerim Frei alır mı? O da ayakta kaldı. Faulü Olympiakos oyuncu. Tolgay topu aldı, verdi pasını. Ömer karşı karşıya ve gol! BEŞİKTAŞ öne geçiyor. Ömer Şişmanoğlu. elli sekizinci dakika Vodafone Arena'da Ömer'in golü, Beşiktaş'ın golü. BEŞİKTAŞ bir, OLYMPİAKOS sıfır. Tolgay araya girdi. Topu çaldı, asisti yaptı. Golün yarısı Tolgay'ın.
Sektirdikten sonra karşı karşıyaydı ama Fabri gole izin vermiyor. Adriano Ömer'e doğru yolladı. Ömer kontrol. Ömer nefis döndü. Harika döndü Ömer şimdi içeriye. Quaresma'nın gerisinde kalıyor top. Ömer Şişmanoğlu havaya girdi gol sonrasında. Bir de güzel çalım. Marcelo bırakmadı Marcelo. BEŞİKTAŞ bir sıfır önde. Tolgay Arslan'ın asisti.
Spor dallarından örnekler sergiliyor. Ömer ce- ceza alanında Ömer Şişmanoğlu. Ömer, Ömer ortası uzak noktaya, bek oradaydı, geçmedi. Tekrar Ömer alır mı, alamadı. Uzaklaştırıyorlar. Necip. Tolgay. Adriano alkış aldı. Quaresma, Adriano ortaya çevirdi ama Ömer'in çok uzağında o top. Bek yetişti. Aras, Aras faul olması lazım, serbest vuruş. Olympiakos'lu oyuncular ancak faullerle durdu. Beşiktaşlı oyuncuları Aras'ın yerde kaldığı an. Tolgay da burada yine bir darbeye maruz kalmıştı. Hani pozisyondan sonra Vuros. Da Costa. Fabri'ye kadar geldi top. Rodolfo Marcelo ikilisi şu an tandemde. Fabri. Cambiasso. Leali. Buros. Ideye.
Yatarak müdahale Necip'ten, ikinci hamleyi yapamadı Necip. Adriano, Vuros iki oyuncu arasında baskı sonuç getirdi. Necip, Beşiktaşlı oyuncular adeta rakibi ısırıyor. Aras pası isabetli olmadı. Aras mücadeleyi bırakmadı. Şimdi Necip. Alkışlar Beşiktaş'a yine. Necip bıraktı Adriano. Atiba. Marcelo. Quaresma sağ kanatta. Taç.
İki Brezilyalı Rodolfo, ondan Fabri. Fabri, Sos yine. Cambiasso savunma arkasını düşündü. Rodolfo kafayla karşıladı. Gelişine dışarıya gidiyor.